Engelli çocukların ailelerinin en büyük destekçisi özel eğitimdir. Özel eğitim engelli çocuğun sosyalleşmesi için tek yoldur.
Hayat herkese farklı sürprizler sunar. İyi veya kötü olarak nitelendirdiğimiz bu sürprizler, yaşamımızı şekillendiren en önemli olaylar örgüsünü oluşturmaktadır. İnsanlar ne kadar başka unsurları suçlasalar da aslında kendi seçimleriyle yaşamlarını güzelleştirir veya çekilmez hale getirirler. Engelli bir çocuğumuzun olması hayatın belki bize kötü bir sürprizidir. Sürekli neden ben ya da neden benim çocuğum sorgusunu sorarak hayatı kendimize, çocuğumuza ve etrafımızdakilere zindan etmek yerine bunu kabullenip elimden ne gelebilir? Çocuğumun daha iyi olabilmesi için ne yapabilirim? Sorularını sorarak hayatımızı daha yaşanılır ve diğer aileler için de örnek hale getirebiliriz.
Oğlumun adı Umut Bayrak. Özel eğitime başlamadan önce çocuğumdaki gelişmelerin nasıl olacağını, nasıl eğitim vereceğimi falan tam anlamıyla bilmiyordum. Bu şekilde neler yapabileceğimi araştırmaya başladım ve özel eğitimlerin bu konuda çocuklar için ve veliler için çok iyi olduğunu öğrendik ve özel eğitimi araştırmaya başladık.
Mart'ta tanıyı koyduğumuzda 3-4 ay özel eğitim araştırdık ve Emineller'e geldiğimizde buranın doğru bir yer olduğunu düşündük. Otizmli çocukların bazı şeylerde farklı bakış açıları olabiliyor. Emineller'e girdiğimizde çocuğun beyaz önlüklü öğretmenleri gördüğünde biraz tedirgin olmuştu ve çok ağlamaya falan başlamıştı. Bir anda öğretmenler biz uyarmadan hemen önlüklerini çıkarttılar ve çocuğumu rahatlatmak için çaba harcadılar. O yüzden de bu konu bizi bayağı bir memnun etmişti.
Eğitimde feda edilecek birey yoktur. Engelli çocuklarımızın ailelerinin en büyük destekçisi ve yardımcısı özel eğitimdir. Uzun ve zahmetli bir süreç olan özel eğitim, engelli çocuğun toplumsallaşmasının tek yoludur.
Emineller Özel Eğitim Merkezimiz Samsun'da 17 Nisan 2007 tarihinde faaliyete geçmiştir. O günden beri öğrencilerimize ve velilerimize kendilerini rahat hissedebileceği bir ortam yaratmaya çalıştık. Amacımız özel eğitime ihtiyacı olan çocuklarımızı kurumumuzda deneyimli öğretmenlerimiz ve velilerle beraber daha iyi, daha kaliteli bir hizmet vermektir.
Çağdaş uluslararası standartlar doğrultusunda kalite yönetim sistemimizi kuruyor, her zaman daha iyisini yapabileceğimiz inancı ile kendimizi sürekli ölçüyor ve iyileştiriyoruz. Nitelikli personel sayısını arttırırken, çalışanlarımızın yaptıkları işte en iyi olmalarını sağlamak için gerekli iç ve dış eğitim olanaklarını kullanarak hep bir adım önde olmak için gayret sarf ediyoruz. Bu gayretin öğrencilerimize ve ebeveynlerine büyük katkı sağlayacağına eminiz. Zihinsel yetersizlik, bedensel yetersizlik, yaygın gelişim bozuklukları, işitme engelli çocuklarımıza gelişmiş materyallerle ve mevzuata uygun eğitim programlarını uygulayarak aileleri yaşanan ve yaşanılacak problemler hakkında bilgilendirmek, danışmanlık ve rehberlik hizmeti vermek en önemli misyonumuzdur. Özel eğitimin evrensel ilkeleri hedef alınarak program geliştirmek ve programın amacına uygun fiziksel ve teknik donanımla en iyi hizmeti sunmak vizyonumuzdur.
Sevgili aileler, merkezimize başvurmanız, bize yılmadığınızı, vazgeçmediğinizi, kendiniz ve çocuğunuz için hala yapılabilecek bir şeylerin olduğuna inandığınızı göstermektedir. Emineller Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi tüm imkanları ve uzman personeliyle bu zor süreçte her zaman yanınızda olacaktır.
Hedefimiz doğru zamanda, doğru yöntem ve doğru tekniklerle çocuklarımızı geleceğe taşımaktır.
Zihinsel Engelli Çocuklar Eğitim Programı, Öğrenme Güçlüğü, Bireysel ve Grup Eğitimi, Bedensel Engelli Çocuklar Eğitim Programı, Uzay Terapi, Refleksoloji, Yaygın Gelişimsel Bozukluklar, Otizm Eğitim Programı, Duyu Bütünleme Terapisi, Uygulamalı Davranış Analizi, Bireysel ve Grup Eğitimi, İşitme Engelliler Eğitim Programı, Dil ve Konuşma Bozukluğu, Kekeleme, Bireysel ve Grup Eğitimi, Günlük Yaşam ve Uygulama Evi, Bireysel ve Grup Eğitimi, Erken Çocukluk Dönemi Eğitim Programı, Bireysel ve Grup Eğitimi, El Sanatları ve İş Atölyesi, Grup Eğitimi, Aile Eğitimi ve Danışmanlığı, Bireysel ve Grup Danışmanlığı, Bireyselleştirilmiş Eğitim Planları, Bireysel Eğitim Planlama Komisyonumuz tarafından hazırlanır. Her birimin danışman ve sorumluları değerlendirmelerini gerçekleştirir. Sonuçlar komisyonda toplanır ve her çocuk için ayrı bir program hazırlanır. Programlar belirli aralıklarla değerlendirilerek ailelerle birlikte gözden geçirmeler yapılır ve gereken durumlarda programlar yeniden düzenlenerek çocuk için en verimli şeklini alması sağlanır. Merkezimizde her çocuğun bağlı olduğu bir birim bulunmaktadır. Bu şekilde tüm çocuklarımızı yakından takip ederek herhangi bir aksaklığın çıkmaması için tüm önlemleri alırız.
Merkezimizin başarısında ekibimizin donanımı, birikimi ve deneyimleri etkilidir. Tüm bunlar yarınlara çocuklar yetiştirirken çocuklarımızın menfaati için kullanılır. Erken dönemde tanımlanan bir çocuk için bugün ne yapılacağı çok önemlidir. Emineller Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak bizler bir yaşamı biçimlendirdiğimiz gerçeğini bilerek çalışırız.
Bana soracak olursanız çocuğunuz emin ellerde mi diye, evet, kesinlikle çocuğum emin ellerde.
Eğitimde feda edilecek birey yoktur.